Dostlarım selamlar. Harika bir deste ile karşınızdayım. Yani dişim yine inanılmaz derecede ağrıyor ama videosuz kalmayın diye hazır yükselmişken şey yapayım dedim. Video çekeyim dedim. Çok zorlamayacak bir desteğiyle. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bak sizin için uğraşıyorum. Bir de ikinci bir kanal açtım. Onu da açıklamada görebilirsiniz. Lütfen beni seviyorsanız ona da abone olun arkadaşlar. Şimdi olay çok basit aslında. 3 karttan oyun dönecek, tamam mı? Birincisi Taklit Vadisi. Taklit Vadisi'ni 3 tane yapalım. Kahır'ı boş verin. Ve öngörü olan her şeyi geri koyabiliriz bence. Bir dakika, buna benim bir bakmam lazım. Pusucuya gerek yok. Gerek yok. Düşük manalı olmalı ve öngörülü olmalı. Tamam, hepsini almışım. Güzel. Şimdi olay şundan ibaret. Taklit Vadisi arkadaşlar, bir takipçi oynadığınızda bu tur onu birebir aynı kopyasına dönüştürüyor. Oyun da bundan dönüyor. Tur 5'te onu oynuyorsunuz. 6'da bunu oynuyorsunuz. Bu da rastgele belirlenmiş seçenekler arasında şampiyon olmayan bir kart seçtiğinde elinizde birebir kopyası oluşur ve işte mana bedeli 0 olur diyor. Şimdi ikisi yerdeyken yabani sezgi falan oynuyorsunuz arkadaşlar. Oynadığınız için elinizde hani öngörüde bulunuyorsunuz ya, öngörüde bulunduğunuz da sağlıyor. Örnek veriyorum, öngörüde bulundum ve ben kehanet kumunu tercih ettim diyelim. Şimdi 1 manaya bu 0 manaya düşüyor arkadaşlar ve elinizde 2 tane oluyor. Yani 2 kere daha öngörüde bulunma hakkı sağlıyorsunuz ve tekrar kehanet kumu seçtiniz. Bu defa elinizde hani sürekli elinizde kaldığı için bu kartlar 2 tane daha oluşuyor. Birini oynamıştık, 3 tane oldu. Şimdi bizim ne işimize yarıyor? Tıka basa dolu çantayla yarıyor arkadaşlar. Sürekli öngörüde bulunup bunu oynuyoruz. Bu da stacklenen bir kart. Örnek veriyorum, 4 tane mantar koyuyor. Bir kere daha oynadığınızda 8 mantar oluyor. Ben zaten ya bunun sayesinde durmadan bunu spamleyip yapıyorum. Geri kalan her şey zaten fark ettiğiniz üzere öngörüde bulunma. Öngörüde bulunuyorsunuz, tıka basa dolu çanta seçiyorsunuz. Öngörüde bulunuyorsunuz, tıka basa dolu çanta seçiyorsunuz ve en sonunda 1 milyona yakın yapıyorsunuz. Ya ben yapamadım çünkü tam komboyu oturtmaya başlıyorum. Adamlar direkt sur verip geçiyor arkadaşlar. Hani hiç şey olmuyor. Yani deste yine de aşırı güçlü. Zaten oynadıklarımda keyif alacağınıza eminim. Çok da uzatmak istemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi videolara geçelim. Karşımızda şimdi Master Yi var arkadaşlar. Yine desteği çok anlatamayacağım. Çünkü dişim tahmin edemeyeceğiniz kadar çok ağrıyor. Sırf videosuz kalmayın diye çekiyorum. Şimdi birini bulmuş olmamız güzel. Bunu göndereceğim. Diğerleri aynen kalsın. Şunu ne kadar çok oynarsanız bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Erken aşamada bulmamız gerekiyor, bunlardan bolca. Bir tane oynayıp direkt pas geçelim. Eğer erken aşamada kaybetmezsek bir daha kaybetmeyiz. İhtiyacımız olan tek şey yer kartı ve mana. Şunları oynadıktan sonrası kolay zaten. Tamam, güzel. İstediğim bütün kartlara sahip olmanın verdiği minimum keyif.
Layık mısın görelim. Pek çok kesikten biri.
Sonuçlandır. Şimdi bununla level atlatması hiçbir işine yaramayacak arkadaşlar. Akışı gerçekleştirecek, gelecek falan filan, tamam hoş ama Yani sadece tek tur bizim için yeterli. Burada pasta atışıyla bunu kesinlikle almak zorundayım. Çünkü bu desteklediğine artı 2 artı 2 veriyor. 3 tane mücevher veriyor ve bunu kalıcı olarak yapıyor. Yani bu asla kabul edilebilecek bir şey değil. Şimdi bizim manalarımız yaklaşmaya başladı. Tur 5'te bunu, 6'da bunu oynamamız lazım. Sonrasında ne oynadığımızın çok önemi kalmıyor.
Ölüler yas tutmamızı değil, yaşamamızı ister.
Pas geç. Büyü yaptı sayılmıyor bu arada. Burada aslında Ahtamur'u oynayabilirmişiz ya. Şu an düşünüyorum da.
Yeter bu keder.
Minimum hasarı almamız gerekiyor. Sonuçlandı. Pas geç. Rakip bu arada ne destesi oynadığımın deli dehşet farkında. İkincisini de çektik. Çok iyi. Taklit vadisi bizim için cidden önemli arkadaşlar. Güç tohumu artı 3 artı 2 ve aban. Problem yok. Bitirebileceğini çok düşünmüyorum. Pas geç. Hadi bakalım. Bu tur bize dönecek gibi hissediyorum. Akışı gerçekleştirecek. Ya saldırıyor olması falan da önemli değil. Akışta 2 büyü oynamanızı istiyor arkadaşlar. Bu kadar. Elimiz ciddi anlamda çok iyi bu arada. Tekrar akış sonuçlandı.
Gücünü doğru yönlendir.
Şimdi istediğim hamleye geldim aslında. Şimdi ikisi de meraklı kabuk insanına dönüştü, tamam mı? Bunlar da rastgele belirlenmiş seçenekler arasında şampiyon olmayan bir kart seçince elimizde bir tane kopyası oluşuyor ve kartın bedelini bir düşürüyor arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Yabani sezgi ya. Oynadığım karttan iki tane oluşacak. Öncelikle sen bir gel. Tıka basa dolu çanta tabii ki tercihimiz olacak. Bak iki tane geldi mesela arkadaşlar. Ya bu kaybetmek önemli değil. Bu da arkadaşlar sürekli 4-4 arttırıyor. 8 diye bak 12 oldu. Ardından bir yabani sezgi daha gelsin. Atla. İlk tur oyun. Gördünüz bak hiçbir hamle yapmadım. Direkt sur verdi adam. Hadi bir el daha girelim dostlarım. Karşımızda şimdi Viktor ve Zilean var sevgili dostlar. Taklit vadisini bulmuş olmak güzel. Geri kalan her şeyi göndereceğim. Ki bizim bebeği erkenden bulalımdı niyet ama bulamadık. Biraz da morli şansı ya. Erkenden bulsak çok tatlı olabilirdi ama. Tıka basa dolu çanta. Hadi gel madem bir tanesini oynayalım. Bunların desteğe karışması bizim için çok daha değerli arkadaşlar. Bir de Viktor Zilean sanırım şu an metada en güçlü durumda olan destelerden biri. Bakalım nasıl oldu. Pas geç. Kadim hazırlık.
Normalde bunları harcamamak gerek ama sanırım bunları yavaştan böyle bir harcıyor olacağım.
Ikati'yi kurtarmak bana düşer.
Öncelikle zilli gelsin. Ona bekletmenin mantığı yok şu an.
Acele.
Hasar da almayalım. Çünkü bir hasar bile şu aşamalarda bizim için önemli. Kadim hazırlık gelsin. Ve tamam, hadi muhafazahane gelsin. En azından iki kart fazla çekmiş olalım istiyorum. Turu bitir. Gel birader. Çok iyi ya. Kendini al. Çok iyisin. Tamam. Harbiden iyi oldu. Bu defa da öngörüde bulunabilecek kartımız kalmadı. İşte bu deste çok güzel bir deste ama gerçekten şansa ihtiyacınız var arkadaşlar. Bak ben bunu bulmak için bütün öngörüleri harcadım ve şu an elimde öngörü yok. Ne olursa olsun öngörü kartı bulmamız lazım şu an. Turu bitir. Öngörü, öngörü. Ahtamur da olur gerçi ya bu adama karşı. Aynen. 7 manada mı oynamalıyız acaba bunu? Gelişmiş saat dost. Çünkü bu adamda da birçok kart olacak. Pas geç. Uy. Saat dostla da takasa sokabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu tur iki kart birden çekeceğiz. Bu bakımdan bizim açımızdan çok iyi. Direkt bunu oynarsam çok yok edecekmiş gibi hissediyorum. Pas geçeceğim o yüzden. 7'de de oynayabiliriz. Yani bu adamın bir şey oynamama gibi ihtimali çok düşük bence.
Bedenin zayıflığından kurtul.
Demiştim. Şimdi bak taklit vadisini oynayacağım ama çok büyük bir troll arkadaşlar. Çünkü 3 manaya Piltover'da bunu yok edebilecek en az 1000 tane kart var.
Dahice. Detaycı bir yaklaşım.
Pas geç. Yazgı vermiş olması güzel bu arada. Umarım öldürmez bunu. Yoksa bir taneden oynayacağız derken çok iyi geldi. Dümdüz saldıracak. Turbana geçecek. Şimdi elimde 3 hatta yok, elimdeki kartlar şu an tam ideal arkadaşlar. Aynen tam ideal. Kral. Meraklı kabuklu insan gelsin öncelikle. İki tanesinin oluyor olması bizim açımızdan ciddi anlamda çok önemli. Bunlarla bloğa çıkabiliriz. Yani şuna artık ihtiyacımız kalmadı. Kehanet kumları burada deli gibi işimize yarayacak bir olay.
Zekice bir tasarım daha. Elektro kaplama hazır.
Sonuçlandır. Bunu şu an oynayamayız. Öncelikle buna kehanet kumu at. Öngörü istiyorum. Yabani sezgi güzel. İki tane yabani sezgim oluştu. Ardından iki kehanet kumu daha. Ardından yine yabani sezgi. Sıfır manalık Ahtamur çok iyi. Şimdi kehanet kumuyla buna -2 ver.
Atla. Sonra kehanet kumuyla buna eksi 2 ver. Çok iyi. 2 kehanet kumu daha. Sonra kehanet kumuyla buna eksi 2 ver. Kadim hazırlık güzel. Sonra kehanet kumuyla buna <laughs> eksi 2 ver. Tamam. Tıka basa dolu çanta bulduk. Bir tane geliyor. Gel. Şimdi kadim hazırlık 0 mana ya. Kadim hazırlığı oynayacağım. Yine öngörüde bulunalım. Tıka basa dolu çanta. Bayağı var çünkü elimde şu an öngörü. Bunları artık oynamam lazım. Zaten sadece Zilean'la hamle yapabilir ve benim daha ahtamurlarım var ve büyü manası doldurabilirim artık. Bu bakımdan bunu da oynuyor olabiliriz. Tamam, 2 saat dost, zaman dost artık neyse önemli değil. Bir mana hiçbir şey yapamaz. Sadece bununla bloklayacağım. Minimum hasarı almış olalım istiyorum. Kaç koyduk? 11 koyduk. 5 hasar. Koy karşısına. Şimdi bak bu yer kartı arkadaşlar. Bu yüzden bu tur bunun hasar alıyor olması önemli değil. Şimdi tıka basa dolu çantalarım aynen geri geliyor. Ardından bir tane daha oynuyorum. Bir manaya düştük. Burada asıl maksadım yer açmak. Gördüğünüz gibi 59 yaptım. Kadim hazırlık geri gelsin abi. <laughs> Tıka basa dolu çanta tercih ederim gene. Ardından bunu ve bunu oyna. Şimdi 111 etti. Ahtamur geri gelsin. Bir büyü manam geri doluyor ve bana sulu şaka veriyor. Bu da adamın elinden kart alma hakkı tanıyacak bana. Hadi birader. Gördüğünüz üzere yine teslim oldu arkadaşlar. Yaptırmıyorlar ya. Vallahi yaptırmıyorlar. Özür dilerim ama hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi Mono suhrima var. Bak bu desteğe karşı oynamak işte çok büyük bir risk arkadaşlar. Neden risk? Şimdi ben buna örnek veriyorum. 10 milyon tane mi koydum? Bir anda değişince <clears throat> deste, yani imparatorun destesi gelince yalan oluyorsunuz. Bu da iyi değil. Terk edilmiş bakkaya gelsin. Bir defa komboluk kartları da bulamadık yani. Atla. Hadi iki hasarımız da çıkar. Victor Zilean'a üzüldüm ya. Turu bitir. İşte eğlencelikle oynayınca ebedi de böyle oluyor. Adamların tahammülü olmuyor. Direkt çıkıyorlar yani. Ne bu? Kumdan asker, öngörü, dost artı 2 verirsin gel. Yeni gelenlerden mi? Aynen. Oğlum meraklı kabuklu insan taklit vadisinden çok daha önemli.
Geri bakıp nasıl hazırlanacağımızı öğreniriz.
Bu saatten sonra AFK'yız. Bunları artık harcamayacağım. 6 don oynayıp yine öngörülerden yaparız. Bu defa 1-1 gelecek ama yapacak bir şey yok. Saldırmayı unuttum.
Olanı değil, olacakları gör.
Hadi yine saldır ya.
Ne yüzle?
Keşke şununla saldırmasaydım ama değil mi?
Öngörüde bulunduysan artı bir alım. Hadi gelsin madem de.
Yine o endişeli ifadeyle bakıyorsun.
Keşke bunu oynayıp da saldırsaydım.
Endişeliyim. Geçitler, açmazlar, zaman, hiçlik.
Turu bitir. Neyse oyunu bilmiyormuş gibi gözükelim. Güzel. Kehanet kumları. Kehanet kumları mükemmel kartlar ya.
Renekton'a hediye arayacağız, değil mi Arta?
Merhametsiz avcı. Pas geç. Aslında ben var ya burada zilliyi de oynayabilirdim. Tur bana geçiyor diye düşünecektim ki geçmiyormuş.
El atmaya bakar.
Yüksel.
Dokunma.
Bitti.
Avlandın.
Hiçbir kartı oynamak gibi niyetim yok şu an.
Çekilebilir.
Şu an elim güzel. Sadece zilliye oynayabilirdik. Yanlış yaptık. Tur bitir. Şimdi 2-2 ya. 2-1 ile saldırmayacağım. 2-2 ile hadi saldıralım. Evet şu an istediğim gibi.
Bak neler öğrendim.
Bir de o yer kartı olsa çok daha aktif oynardık ama olsun. Allah büyük. Şu yabani sezgi çok iyi oldu. Ama keşke ikişer tane olsaydı.
İmparatorun döndü Shurima.
Pas geç.
Şehrimizde, biz de hizmetinizdeyiz.
Aa, ayağımı sinek yemiş. Öngörüde bulundu arkadaşlar. Direkt pas geçeceğim ya. Hiç önemli değil bu eller. Ah bir yer kartı geleydi.
Arta bunları kahvaltıda yer.
Pas geç. <laughs> Hey yavrum be. Bir tur bekler miyiz? Bekleriz abi. Beklerim. Hiç umurumda olmaz.
Sonunda yine buluştuk Bilge Nasus.
Vallahi olmaz.
Evet, zaman beni daha da
Pas geç.
Kaygıların bitsin.
bilgeleştirdi.
Oğlum, nasıl da çeksene bunu. Neyse kendi bilir.
İmparatorunuzun emri.
İyi, level atlamıyorsa eğer şöyle yapalım.
Beni dinle.
Taklit vadisi gelsin burada. Yani tek turda bitirme olasılığı çok yüksek şu an. Bir bu level atlayacak. Bunun level atlaması için 10 hasar vurması gerekiyor. Meraklı kabuklu insan dönüşsün. Şimdi yabani sezgiler ilk oynayacağımız kartlar olacak. Öncelikle yabani sezgi gelsin. İki yabani sezgim daha oluşsun. İki yabani sezgim daha gelsin. Kehanet kumları oluşsun. Bir yabani sezgim daha gelsin. Hükümsüzlük ayini burada benim tercih edeceğim kart olacak. 3 manaya. Bir dost birimi 2'ye 1'i öldürerek buna engel olalım abi. Yapamasın. Ardından kehanet kumlarını önce buna at. Burada bir mana oluyor. Tam bir manam var aslında. Gel. Sonra hadi senin büyük kalkanını almış olalım. 0 manaya ahtamur. Büyü manamızı dolduracak. Gelsin. Bir de adama bir oynama hakkı tanıyalım. Adamın elindeki kartları da görmek güzel olabilir. Yani karşının destesinde öngörü yok. Bu da bizim için iyi değil. Bu defa tıka basa dolu çantaları da bulamıyoruz ama. Okey. Ya varmış var ya.
Çalacağımı hissetti herif. Öyle söyleyeyim. Daha elimde kehanet kumları var bu arada.
Zamanın gücüyle
Bugün gördüklerinizi herkese anlatın.
Azir'in level atlaması artık eskisi kadar iyi bir durum değil. Bir de manasını bitirdi galiba bu. Aynen. Öncelikle yine Ahtamur gelsin. Şimdi Sulu Şaka'dan önce yine kehanet kumu atalım. Yabani sezgi 2 tane çok iyi. Ama bu defa benim eli boşaltmam gerek. Tam olarak 10 kartım var. Gelecek olan kart gidecek. Gel abi. Hadi bir kehanet kumu daha alalım. Yabani sezgi gelsin. Yine yabani sezgi gelsin. Kehanet kumunu buna at. Oğlum bulamıyoruz, şaka gibi. Tamam, bu defa atla diyeceğim. Yabani sezgi gelsin. Kehanet kumu 2 tane daha. Hiçbir şekilde yok galiba. Kehanet kumunu buna at. Ahtamur. Süremiz doluyor bu arada. Meraklı kabuk insan. Ondan sonra Ahtamur oynayacağım ki. Oynadım saysın. Tur rakibe geçsin. Sulu şaka atacağız. Bundan <laughs> diğer turda oynuyor olmam güzel. Sulu şaka gelsin. Artı 2 ver. Oğlum çok kötü oldu ya. Öğrenci zaman büyücüsü gelsin. Yabani sezgi güzel.
Katya'yı bu zaman akışında kesin kurtaracağız.
Bulamıyoruz şu an. Bilmem farkında mısınız ama. Hadi yabani sezgi gelsin gene. Sonunda bir tane bulduk. Tamam, bir tane oynadık. Ben tamamım abi şu an. Ben tamam, rahat. Ardından yine sulu şaka gelsin. Altın elç. Bir şampiyon çekersin. Artı 2 verirsin. <laughs> Elin saçmalığına bak.
Şöyle çeviriyorum ve...
Bu eli boşaltmam lazım. Bunlarla da saldır abi. Kaç tane koyduk? 4 tane mantar koyduk. Bal kaymak.
Dokunma.
Canları hiç yok.
Debelenme be.
Full clear bizim için güzel. Gerçi sonuçlandır. Diğer tur bende olmasa bile elimde kehanet kumları var. Adamın elinde biliyoruz yani. Turu bitir. Gelecek olan kart yanacak. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar ara ara ara. Destenin en üstüne gelsin.
Shurima, ülkem, yerimin köşesi.
Altın elçi ya. Tekrar meraklı kabuk insan gelsin.
Vefamız sizden, sadakatimiz size.
3 mana bizim için yeterli. Kehanet kumum var mı? Var. Güzel. Kime atacağımı çok iyi biliyorsunuz bence. Öncelikle kehanet kumunu at buna. Kehanet kumu daha var ya. Tamam. Ardından yapabilecek hiçbir şeyim yok şu an. Bu defa üçer üçer gelecek ama
Ölüm gücümüzü arttırır.
3 mana ya. Ahtamur kalmadı değil mi? Kadim hazırlık gelsin. Sanırım bunu değil bunu almam lazım. Bu level atlarsa fena patlıyoruz çünkü.
Kaldırın bayrakları.
Her şey ölçüldü.
İmparatorunuzun emri. Vakit geldi.
Full aggro'ya da bir şey de yapamamak ziyadesiyle de üzücü abim.
Beni dinle.
Kehanet kumlarını at buna. Ahtamur gelsin. Başka elimde oynayabileceğim dürtme çoma var. Sen bunu al. Hangisi yer kartı? Tamam, sen buna dönüşebilirsin. Sen bunu bloklayabilirsin. Nasıl 19 oluyor? Doğru, bunu bloklamıyoruz çünkü, değil mi? 9'a 6. Bu da bunu bloklayacak. Ha, ucundan ya, yersen abi. Hatta şöyle yaparsam çok daha verimli mi oluyor ya? Aynen, sen bunu, sen de bunu yaparsan bir candan kurtarıyoruz abi. Ya bir tanesi bile yeter baktığında. Sulu şaka oynayacağız durmadan.
Ben av oldum.
İnanamıyorum ya. Harbiden hiç bir tane bile çekemediğime ciddi anlamda inanamıyorum yani.
Çalışmaları bıraktım.
Onurlu fedakarlık.
Gel birader. Bir büyü manam da olsun. Oynayacak bir şeyim olsun. Kadim hazırlık gelsin. Gerçekten yani. Yabani sezgi gelsin hadi. Ya bir tane gelecek. Yapacak çare yok. Yabani sezgiye oynayalım. Gel bakalım. Atla. Kadim hazırlık vardı değil mi orada, ben görmedim. Sulu şaka gelsin. Hadi buna da artı bir bedel kazandır. El yine dolu diyecektim. Bu defa dolu değil. Güzel. Ya, şu 3 kart 4 kart bizim için dümdüz çöp ya. Şimdi kadim hazırlık gelsin. Tıka basa dolu çanta tabii ki tercihimiz olacak. 4 tane mantar koyduk yani. Helal olsun. Bir de bu oynarsa iyi. Sonuçlandır. Diğer tur ölme olasılığım %1 milyon.
Emir verildi.
O yüzden bu tur 3 mantar çekti çekti. Kimin yerine gitsin? Hadi bunun yerine gitsin. Yabani sezgi gelsin abi.
Geri bakıp nasıl hazırlanacağımızı öğreniriz.
Normalde 2 tane olsa çok daha iyi olurdu. Çok daha hızlı giderdik ama yani şu an tamamen dilendiğim bir hamledeyim. Şimdi bak bu gelirse oynayacak bir şeyim kalmıyor benim. Yabani sezgi gelsin. Şu an tıka basa dolu çanta spamlamak zorundayım bence. Bunun yerine de bu gelsin. Gel birader.
Zamanın gücüyle olasılıklar sınırsız.
Gel kral sen de. Mareşal'e gerek olduğunu düşünmüyorum. Hadi bir sulu şaka atalım. Kaç yaptı? 5 mi yaptı ya? Sonra Hadi şunun yerine de şunu oynayalım. Ulan keşke ikiliye koysaydım. Misplay'in kralını mı yaptık? Sulu şaka gelsin. Artı bir bedel kazan. Bundan asker çağırıyorsun. Bir işime yaramayabilir ama. Hiçbir işime yaramaz. 3 manayı bekletiyorum. 40 tane mantar koydum bak. 40 mantardan 3 tane çekeriz bence. Şimdi komik tarafı eğer level atlarsa bir tane bile çekemedik değil mi? Bir tane bile çekemedik. Helal olsun. 40 mantardan bir tane çekemedik. Deste yenilenecek ve bu kadar.
Bu da bitecek.
Deste yenilenecek ve kaybedeceğiz burada. Koyduğum bütün bu mantarlar gitmiş olacak. Aslında fena bir kumardı bu.
Her şey ölçülü.
Şunu her şekilde level atlatmak istiyor. Yani yapacak çok bir şey yok. Burada biraz uzamasını bekleyeceğiz.
Güvenli değil.
Öngörü kartı da kalmadı işin komik tarafı.
Yaşam ve ölüm birbirine dolanmış.
Çok sıkıştırdı ya. Vallahi fena sıkıştırdı. Nasıl? Şimdi her şampiyonu çektiği için 1-1 kaldı da. Şimdi bak değişti.
Güneş kursu yükseliyor.
İyi bir canla.
Öngörü tamamlandı.
Aşırı büyük sopayı tak koyduk mu kafaya, bitti oyun.
Gelin, kaderim bekliyor.
Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Bir de sulu şakayla bu destedeki kartları biz çalabiliriz şu an bence. Tur zaten bana geçecek diye biliyorum ben burada şu an.
Çekilebilirsin.
Şimdi birader önce sen bunu bir oyna. Benim burada yapabileceğim başka hiçbir şeyim kalmadı. Gel. Bekleyeceğiz. Öngörü kartım yok. Sulu şakam yok. Olsa var ya. Aa 20 mantar duruyor.
Ben yaşadıkça herkes ölecek.
Işık yozlaşmanı yakıp arıtacak Renekton.
Tamam hadi gel. Şampiyon çekelim abi. <laughs> 20 mantar. İşte erken aşamada saldırmanın... Bu ne oğlum? Bu ne saçma bir olay. Şimdi sen aslında... Yani... Bu neydi ya? Gel iki kumdan asker gelsin. Diğer tur bununla öngörüde bulunalım. GGVPS kolaydı kardeşim. Ağlayabilirsin. Yemin ederim o kadar şansa kazandık ki arkadaşlar. Anlatamam yani.